Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine faktöriyel konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda birinci testinin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda toplamanın sonucu kaçtır demiş. Şimdi parantez içinden başlayalım. 0 faktöriyel burada 1 geldi. 1, 2, 3, 4 geldi. Yani parantez içi 4. Dolayısıyla bir faktöriyel de var burada. Yani 4 faktöriyel eksi 0 faktöriyel demiş. Yani 24 eksi 1'den pay kısmını 23 olarak bulduk. Paydaya baktığımız zaman 4 eksi 4 yani 0 faktöriyel verilmiş. 0 faktöriyel 1. Burada yine 4 faktöriyel eksi 1 yani 24 eksi 1'den yine 23 geldi. Artı 3 faktöriyel 6. Dışında parantez dışında tekrar bir faktöriyel var. Yani 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel olarak geldi. 23'ler zaten sadeleşti. 1 artı 6 faktöriyel 720. 3 faktöriyel 6 sadeleştirdiğimiz zaman 120 artı 1'den de cevabımız 121 oldu. İkinci soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada a eksi 2 faktöriyel ve 2 eksi a faktöriyel var. Biz biliyoruz ki faktörün önündeki ifade mutlaka bir doğal sayı olması lazım. Şimdi ben mesela a'ya 3 demiş olsam 3 eksi 2'den burası 1 doğal sayı gelir ama a 3 olduğunda burası eksi 1 olur. Ya da burasını pozitif yapsam burası negatif gelir. O yüzden tek bir durum var. Burasını sadece 0 yaptığımız zaman ikisini de doğal sayı elde edebiliyoruz. Bunu sağlayan a değeri de 2. Yani a kesinlikle 2 olacak. 2 eksi 2'den bir 0 faktöriyel geldi. Artı 2 faktöriyel. Yine burada da bir 0 faktöriyelimiz var. Artı 2 artı 1'den 3 faktöriyel. 1 artı 2'den 3 geldi. 3 faktöriyelimiz 6. 6 artı 1'den de 7. Cevabımız 3 bölü 7 oldu. Üçüncü soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada 10 faktöriyeli mesela 7 faktöriyele yakınlaştırabiliriz. Şöyle diyeceğim. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel dedim. 7 faktöriyeli aynen yazdık. Aynı şekilde 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 7 faktöriyeller sadeleşti. Daha sonra burada da 7 faktöriyelleri 6 faktöriyele göre açabilirim. Yani 7 çarpı 6 faktöriyel artı 6 faktöriyel geldi. Payda yine aynı şekilde 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Şimdi buradakinde 6 faktöriyeller zaten ortak. 6 faktöriyel parantezine aldım. 7 artı buradaki 6 faktöriyelin katsayısı 1. 7 artı 1'den 8 geldi. Burada 6 faktöriyel parantezine aldım. Katsayısı 7 eksi burada 6 faktöriyelin katsayısı 1. 7 eksi 1'den burası da 6 gelecek. Yani 6 faktöriyeller buradan sadeleşti. 8 bölü 6'dan eksi 4 bölü 3 oldu.
Şimdi bu kısma baktığımız zaman buradaki değerlerimizde de 5 faktöriyelin 120 olduğunu biliyoruz. 120 ile 10'u sadeleştirdiğim zaman buradan 10, 12 geldi. 3 faktöriyelin 6 olduğunu biliyorum. Sadeleştirmelerimize devam edelim. 3'e böldüm 3. Burada 3'e böldük 4 geldi. Daha sonra 4'e böldük 1, 4'e böldük 2 geldi. 2 ile 6, hatta 3 çarpı 2'den 6. Bunlar direkt sadeleşmiş oldu. Yani bu kısım 1 kalmış. 1 eksi 4 bölü 3'ten de cevabımız eksi 1 bölü 3 oldu. Dördüncü sorumuzda eşitliğine göre n kaçtır demiş. Şimdi burada n faktöriyelin karesi, n eksi 1 faktöriyelin karesi var. O zaman şöyle yapalım. Burada iki kare farkını uygulayabilirim. Yani a kare eksi b kare gibi a eksi b, a artı b şeklinde yazabilirim. Bir tanesi n faktöriyel, bir tanesi n eksi 1 faktöriyel. A'dan biri o, biri de n eksi 1 faktöriyel olarak verilmiş. O zaman iki kare farkını uygularken bir toplayıp bir çıkartıyorduk. N faktöriyel ile n eksi 1 faktöriyeli topluyorum. Çarpı bir de çıkartacağım. Yani n faktöriyel eksi n eksi 1 faktöriyel olarak gelecek. Burası da 4 faktöriyelin küpü olarak verilmiş. Şimdi burasını bir düzenleyelim. Mesela n faktöriyeli burada n eksi 1'e göre açarsam n çarpı n eksi 1 faktöriyel gelecek. Eksi n eksi 1 faktöriyel. Şöyle parantezimizi kapatalım. Aynı şekilde n faktöriyel, bu bir tanesi artıydı. N faktöriyeli şöyle diyeceğim. N çarpı n eksi 1 faktöriyel olarak açtım. Eksi n eksi 1 faktöriyel. Yine parantezimizi kapattık. N eksi 1 faktöriyeller ortak olduğu için n eksi 1 faktöriyel parantezini aldım. Kat sayısı n geldi. Kat sayısı 1. Buradaki gizli birimiz var. Çarpı yine n faktöriyel n eksi 1 faktöriyeller ortak. N eksi 1 faktöriyel parantezini aldık. Kat sayısı n. Burada da kat sayısı eksi 1 geldi. N eksi 1 faktöriyellerin burada iki tane olduğu için n eksi 1 faktöriyelin karesi çarpı n artı 1 çarpı n eksi 1. Onu da şöyle diyebilirim. Yine iki kare farkın açılımı olarak yazarsak n kare eksi 1 gelmiş oluyor aslında. Ve bu ifade 4 faktöriyelin küpüne eşitmiş. Şimdi o zaman şöyle diyelim, 4 faktöriyel, 4 faktöriyel, 4 faktöriyel dediğimiz zaman. Karesi geldiğine göre o zaman şöyle desek, mesela 4 faktöriyel n eksi 1 4 değerini aldığında direkt buradaki karesini aslında sağlamış olacak. Yani 4 faktöriyelin karesi buradaki değere eşit olacak. N eksi 1 4 ise n değerimiz 5 gelmiş oluyor. Buradaki değerimizde de n yerine 5 yazarsak 25, burası da 24 geldi. 4 faktöriyel de 24'e zaten eşit olduğu için bunlar 4 faktöriyelle, buradaki değer de 4 faktöriyellerle yine aynı şekilde karşılık geliyor. O yüzden de buradan n değerini 5 olarak buluyoruz. Beşinci sorumuzda eşitliğine göre x kaçtır demiş. Şimdi burada x artı 1'in karesi çarpı x faktöriyel artı 24 faktöriyel vermiş. Şöyle desek mesela buradaki 24 faktöriyeli karşı tarafa alsam ve 25'te şöyle açacağım. 25 çarpı 24 faktöriyel eksi 24 faktöriyeli de karşı tarafa aldık. 24 faktöriyel parantezini alsam 25 geldi. Buradaki katsayısı da eksi 1, 25 eksi 1'den 24 oldu. Yani 24 çarpı 24 faktöriyel. Buradaki değerimizde de x artı 1'in karesi çarpı x faktöriyel şeklinde geliyor.
Şimdi eşitlediğimiz zaman ben buradaki ifadede x direkt 24 faktöriyele eşit olsa buradaki değerimiz bu sefer sağlamayacak. 24 faktöriyeli o zaman şöyle açsak mesela 24 çarpı burası 24 çarpı x artı 1'in karesi zaten 24 çarpı 24 faktöriyeli de 24 çarpı 23 faktöriyel olarak açsak. Bu sefer karşılaştıralım. X artı 1'in karesi çarpı x faktöriyeli sağlıyor mu? X faktöriyel 23 faktöriyele karşılık gelecekse x değerimiz 23 olduğunda buradaki değerimiz de 23 artı 1'den 24, 24'ün karesi yani 24 çarpı 24 çarpı 23 faktöriyel gelmiş oluyor. Dolayısıyla sağlayan değerimiz x'in 23 olduğu değer geliyor. 6. soruda x, y, z ardışık pozitif tam sayılardır. Buna göre sıralama verilmiş. M'nin z türünden eşiti hangisidir? Şimdi en büyük olan z olduğu için z'yi biz x'e göre ya da y'ye göre açabiliriz. Mesela şöyle düşünelim. 1, 2, 3 ardışık sayılar 3 faktöriyel, 2 faktöriyel, 1 faktöriyel olsun. 3 faktöriyel mesela 2 faktöriyele benzetebiliriz. 3 çarpı 2 faktöriyel şeklinde yazarız. Yani küçüğü değil büyüğü değiştirmek zorundayız. M eşittir diyelim. Hepsini burada x faktöriyele getireceğim. X faktöriyel artı y zaten ardışık oldukları için y çarpı 1 eksiği yani y eksi 1 dediğimiz zaman burası y eksi 1 değeri x'e eşit olacak demektir. Y eksi 1 x'e eşit. Aynı şekilde z faktöriyeli de yine azaltacağım. Z çarpı 1 eksiğini aldım. Z eksi 1 değeri de o zaman y'ye eşit olacak. Bir eksiğini aldım, y geldi. Bir eksiğini de alacağım ki x'e gitsin. Yani z eksi 2 de x'e eşit olacak. Z eksi 2'ni de hemen yazalım. Z eksi 2 de x. Ve hepsi şu anda x faktöriyel gelmiş olacak. Şimdi bizden açılımını yaptık biz. Bizden ise bu ifadenin z türünden değerini istiyor. O zaman her bir değeri z'nin türünden yazmaya çalışalım. Mesela x faktöriyel, ben x yerine z eksi 2 yazabilirim. Z eksi 2 faktöriyel gelmiş oldu. Artı y yerine burada eksi 1'i karşı tarafa alırsam x artı 1 demekti. X demek de buradaki hatta şöyle yapalım, hiç x'i karıştırmayalım. Y yerine direkt z eksi 1'i yazalım. Burada z eksi 1 var. Çarpı yine y yerine z eksi 1 yazacağım. Bir eksi 1'imiz daha var. Z eksi 2 faktöriyel geldi. Burada tekrar bunu yazdıktan sonra artı diyeceğiz. Tabii şurada bir artımız var. Z çarpı z eksi 1 çarpı z eksi 2 faktöriyel. Z eksi 2 faktöriyel hepsinin ortak olduğu için z eksi 2 faktöriyel parantezini alacağım. Bunun katsayısı 1 artı bunun katsayısı z eksi 1 artı bunun katsayısı ise z çarpı z eksi 1. Çarptığımız zaman da z kare eksi z geldi. Düzenleyelim tekrar. Z eksi 2 faktöriyel. Burada eksi 1 ile artı 1 gitti. Z'ler gitti. Dolayısıyla burada da bir z kare kaldı. Yani m'nin z türünden değeri z kare çarpı z eksi 2 faktöriyel oldu. 7. soru aşağıdakilerden hangisi bir tam kare sayıdır? Şimdi bunları mesela açmaya çalışsak 14 faktöriyeli aynen bırakalım. 15 14 gibi yazacağım. 14 çarpı 15 de şöyle yazacağım. 15 çarpı 14 faktöriyel bölü 5. Şimdi bunlar sadeleşti. Burası 3 çarpı 14 faktöriyelin karesi geldi. Dolayısıyla bir tam kare değil. 3'ün karesi yok.
Aynı şekilde bunlara baktığımız zaman 15 faktöriyel, 16'yı açıyorum, 16 çarpı 15 faktöriyel bölü 8. Şimdi burada da mesela 2 yalnız kalmış olacak. 2'nin karesi yok. B de olmaz. C'ye bakalım, 16 çarpı 17 çarpı yine 17 faktöriyel açıyorum. 17 çarpı 16 faktöriyel bölü 3. Burada zaten bir yine aynı şekilde tam kare gelmiyor. 17 bölü 3 geldi. D'ye bakalım, 17 çarpı 18 çarpı 17 faktöriyel bölü 2 geldi. Buradaki değerimiz de 17 faktöriyel tabi burası. 17 faktöriyellerin karesi geldi. Burası da 9. Yani 9 çarpı 17 faktöriyelin karesi. 9'a şöyle yazabilirim. 3'ün karesi çarpı 17 faktöriyelin karesi. Ve biz bunu şöyle yazabiliriz. 3 çarpı 17 faktöriyelin karesi. Dolayısıyla tam kare halinde gelmiş olur. Yani 9'da kare şeklinde yazabildik. 8. soru, yukarıda verilen ifadeleri küçükten büyüğe sıralayınız demiş. Şimdi burada A sayısı 4 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel verilmiş. Şöyle desek bunların mesela her birini ortak bir değerlere getirmeye çalışalım. Ortak olarak mesela 8, 7, 6 ifadesini ortak olarak 6'ya mesela getirebiliriz buradaki değerleri. Şöyle desem mesela buradaki 4 faktöriyeli aynen bıraktım. 8'i de 6'ya göre açacağım. 8, 7, 6 faktöriyel. B sayısını da 5 faktöriyeli bıraktım. 7'yi de 7 çarpı 6 faktöriyel yazdım. C sayısında da zaten 6 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel olarak bıraktım. Şimdi üçünde de ortak olarak 6 faktöriyel olduğu için karşılaştırma yaparken bunlara gerek kalmadı. Zaten 6 faktöriyeller ortak. Daha sonra ortak olarak şimdi mesela buradaki değerimizde 24 çarpanı, yani 24 çarpı 8 çarpı 7 çarpanı var. Bu ortakları çıkarttığımız zaman burada 120 çarpı 7 çarpanı var. Burada ise 720 çarpanı var. Şimdi baktığımız zaman buradaki değer 120 çarpı, sonuçta burası ne demek? 120 çarpı burası 6. Burasını da aynı şekilde hatta 120 çarpı olarak yazmış olsam mesela 24 çarpı buradaki ifademizde 24 çarpı 5 gelecek. Buradakinde ise 8 çarpı 7. Yani ikisini karşılaştırdığımız zaman mesela B ile C'ye baktığımız zaman 7 katı 120'nin, burası 120'nin 6 katı. B C'den kesinlikle büyük. Buradaki ifademizde de zaten yine aynı şekilde 120 çarpı 7'den daha da büyük bir değer var. Çünkü 7'yi bile çıkarsam 24 çarpı 8 120'den de büyük. O yüzden A bunların hepsinden de büyük gelmiş oldu. Dediğim gibi ortak olanları çıkartıp gerideki kalanların katlarını, katsayılarını buradaki büyüklüklerine göre sıraladık. O zaman A büyük, B büyük, C olduğu için küçükten büyüğe demiş. Tersten sıralayacağız. A şıkkı cevabımız olacak. 9. soruda N, K, N ve K birer pozitif tam sayı. Buna göre eşitliğinden N en çok kaç olabilir demiş. Şimdi buradaki 15 faktörün içerisindeki İkileri bulmamız lazım. Kaç tane 2 var? En çok kaç tane olabilir diye soruyor zaten bize. 15'in içindeki ikileri bulmak için 15'i 2'ye böldüm. 7 defa geldi. Şöyle bir kuralımız vardı. Buradaki kısımla yani kalanla ilgilenmiyoruz. Bizim için bölüm önemli. 15'i 2'ye böldüm. 7 defa var. Daha sonra 7'yi tekrar 2'ye böldüm. Bunun içinde 3 defa var. İşaretledim. 3'ü 2'ye böldüm. 1 defa var. Daha fazla bölünmediği için yazmıyorum. Ve bu ifadelerin toplamı kadar 15 faktöriyelin içerisinde 2 çarpanı vardır. Yani 10, 11 tane 2 çarpanı vardır. O yüzden n sayısının alabileceği en büyük değer 11 olur. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki kartların her birinin şekilde görünmeyen yüzlerinde birbirinden farklı birer doğal sayı yazmakta. Kartlarda yazan sayıların toplamı 28 olduğuna göre çarpımı en fazla kaç olabilir? Şimdi çarpımın en fazla olabilmesi için bu değerlerin birbirine olabildiğince yakın değerler olması lazım ki en büyük çarpan gelsin. 28'i mesela burada kaç tane var? 6 tane, hatta 4, 7 tane kart var. 4 tane mesela burada şöyle olmuş olsaydı, 4 tane kart olmuş olsaydı hepsini 7, 7, 7 şeklinde yapabilirdim. 7 tane kart yapacağım burada ve sayılar da birbirinden farklı olacak. O yüzden bir azaltıp bir artırarak devam edebilirim. Mesela burasını 7 değil de 6 yapsam, burası 7 kalsa, burasını 8 yapsak. Daha sonra 5, buradaki 7'yi de parçalayalım. Mesela buradaki 5, 7'nin içinden şöyle ayırsam 3 ve 4 olarak ayırsak 3, 5 tane gelmiş oldu. Daha fazla ayırmaya çalışalım. Mesela burada birbirine yine yakın. 8 değil de 5'i kullansak, 5'i kullanmamıştık çünkü. 4'ü kullandık, 3'ü kullandık, 6, 7'yi kullandık. Elimizde 3 kaldı. Tekrar 3 yapamam. 2 ve 1 yapsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane geldi. Yani 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 gelmiş oldu. Bunların çarpımı burada, pardon, bu sayıların toplamı 28'i veriyormuş. Bu sayıların çarpımının en fazla olabilmesi için de birbirine en yakın değerler seçtim. Ve 1'den 7'ye kadar olan bu sayıların çarpımını da biz 7 faktöriyel olarak gösterebiliriz. 11. soruda AB iki basamaklı bir sayıdır. AB faktöriyel sayısı 34 ile tam bölünebildiğine göre AB sayısının en küçük değeri için A ile B toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi AB faktöriyel sayısının içinde 34'e tam olarak bölünebiliyorsa 34'ün çarpanları nedir? 17 ve 2. O zaman 17 sayısı içinde mutlaka olacak. Mesela 16 olamaz. 16 faktöriyelin içerisinde 17 yok. Ama 17 faktöriyel olursa bu 17 faktöriyelin içerisinde 17, 16, 15 sonuç olarak içinde bir 2 çarpanı da olacak ve 34 çarpanı geldiği için 34'e tam olarak bölünecek. AB sayısının en küçük değeri 17'dir. Bunun için de A ile B toplamı en az kaçtır demiş. 1 ile 7'nin toplamından da 8 geldi.
12. sorumuzda n faktöriyel ifadesine faktöriyelli sayı. Bu sayıdaki n değerine temel kısım denir. 8 faktöriyel 1 faktöriyelli sayıdır. Bu sayıda temel kısım 8. Mine, Suna, Sena birer faktöriyelli sayı yazmıştır ve Mine'nin yazdığı sayıdaki temel kısım Suna'nın yazdığı sayıdaki temel kısmın bir fazlası. Şimdi Mine'nin yazdığı Suna'nın yazdığının bir fazlası. Suna mesela A yazdıysa Mine A artı 1 yazmış o temel kısma. Sena'nın yazdığı sayıdaki temel kısmın iki fazlasına eşit. Şimdi cümleyi tekrar okuyalım. Mine'nin yazdığı sayıdaki temel kısım yani A artı 1, Suna'nın yazdığı sayıdaki temel kısmın bir fazlasına, Sena'nın yazdığı temel kısmın iki fazlasına eşit. O zaman Sena da A eksi 1 yazmış ki bunun iki fazlası A artı 1 olmuş. Buna göre Mine'nin yazdığı faktöriyelli sayının diğer iki kişinin yazdığı faktöriyelli sayıların toplamına oranı hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi A artı 1 faktöriyelin bunların yine aynı şekilde diğerlerinin faktöriyelli sayıların toplamı yani A faktöriyel artı A eksi 1 faktöriyeli oranını istemiş bizden. Şöyle yapabilirim. A artı 1 faktöriyeli hepsini A eksi 1'e göre açabiliriz burada. A artı 1 çarpı A çarpı 1, bir daha azalttım. A eksi 1 faktöriyel geldi. Payda da yine aynı A'yı A eksi 1'e kadar açtık. Artı A eksi 1 faktöriyel. Payı aynen bırakacağım. Yine yazalım onu. A artı 1 çarpı A çarpı A eksi 1 faktöriyel. Payda da A eksi 1 faktöriyel parantezini alabilirim. A eksi 1'in katsayısı burada A. Burada da 1 geldi. Gizli birimiz var burada. Burada hepsi çarpım durumunda olduğuna göre A eksi 1 faktöriyeller sadeleşti. A artı 1'ler sadeleşti. Geriye sadece A değeri kaldı. Buna göre hangisine daima eşittir demiş. Suna'nın yazdığı faktöriyelli sayı demiş. Suna'nın yazdığı faktöriyelli sayı ama temel kısım kaldı sadece. Yani cevap A faktöriyel kalsaydı doğru olurdu. Temel kısım kaldığı için A şıkkı olmaz. Aynı şekilde faktöriyel demiş, bu da olmaz. Mine'nin yazdığı faktöriyel sayının temel kısmı. Mine artı 1 demişti. Suna'nın yazdığı faktöriyel sayının temel kısmı. Suna A yazdı ve temel kısmı dediği için A değeri doğru. O yüzden de cevabımız D şıkkı geldi. Evet arkadaşlar, faktöriyelle ilgili olan ilk testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.